Daha sonra.
Çekicinin sözünü dinlemezsin. Çekerim bak, el bombasını koyuverir gidersin bak, kalırsın buralarda. Allah iyilik versin inşallah. Biz de burada işte Ali Bey'le böyle uğraşıyoruz. Giderdin ya, Allah yokluğunu göstermesin. Onun iyice hatta bizi öldürüyor. Güzel çaktırma şunu bak, ben bakalım. Çaktırma bak şunu. Bak şunu.
Ben ne yapayım?
Çocuklarına bakalım Allah.
Ver lan ver. Ver, Allah canını almasın ver. Faruk Bey.
Ya! Yine kaldık yollarda. Allah'tan çekiciyiz dayı. Çekici olmasak ne yapacağız? Bu yollar boş kalmasın bizsiz. Devam.
Faruk.
Şoförde
Dehti abi.